Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir bölüm yaptık. on soru on yanıt şeklinde. Sorularınız için motomania otuz beş et hotmail nokta com adresine e, maillerinizi bekliyoruz. Her türlü sorunuz için motosiklet olabilir, ekipman olabilir. E, sorun. Bütün maillere yanıt vereceğiz. Bu videonun altına da sorabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım fazla vakit kaybetmeden. Ben on tane soruyu seçtim. Şimdi birinci sorumuz şu. Abi merhabalar demiş. Ben Eskişehir'den Emre. Kanalınızı takip ediyorum ve sayenizde çok şey öğrendim. Teşekkür ediyorum size. Biz teşekkür ediyoruz Emre Bey. Benim sorunum şu. Bütçem kısıtlı. iki yüz elli C C Enduro olarak bir tek mondial R X üç Evo var. Suzuki çıkarmış ve yirmi yedi bin liradan bahsediyorlar. Mondial'i alsam yürütemez miyim? Sonuçta model motor garantisi de var. Cevabınız için şimdiden teşekkür ederim demiş. Emre kardeşim, Eskişehir'den alma diyorum. Hemen alma diyorum sana. Neden? Ben aldım. Bakın ben ayrıyetten arkadaşlar bu işin ticaretini yapan bir insanım. Ee, aslında edebiyat öğretmeniyim. İzmir Alsancak Kıbrıs Şehri'nde etüt merkezim var. Ancak baba mesleği galerici olduğu için hala İzmir Otakent'te galerimiz var. Ben de motosiklet alım satımı yapıyorum parça parça. Ee, çok fazla dallanıp budaklanmadan. Ee, ben aldım. Hatta akrabamdan aldım, onu söyleyeyim. Ee, akrabam sıkışmıştı. Bunlar bu mondial R X'ler ilk, çık-, ilk çıktığında dokuz on lira gibi paraya satılıyordu. Bir de çok uzun vadeler yapılması onları cazip hale getiriyor. Böyle yirmi dört ay, otuz altı ay vadeler falan yapıyorlar. Millet alıyor o sebepten. Aldı bizim akrabada. İşte e, daha üç bin kilometredeyken egzozu dağıldı bir. İkincisi oksijen sensöründe arıza çıktı. Stop ötme sorunu zaten hiç çözemedi. Hala da çözülmüş değil. Bana o şekilde sattı. Dedik biz hani hallederiz, yaparız filan. Ben ucuz aldım. Ben yedi liraya aldım motoru. iki bin on beş model, daha üç dört bin kilometre yedi bin liraya almıştım. Açık konuşayım. Ben dedim bunu yani sıfırda on liraysa sekiz liraya falan gibi satarım. Takas tukas bir şey denk gelirim, satarım. Sattım da velhasıl komşuma sattım. Ee, komşum geldi, illa bunu bana ver, bunu bana ver. Abi dedik bak bu Çin malı. Bak komşuyuz burada, yarın bir gün bana kalkar küfür edersin. Ee, ya dedi garantisi var sonuçta dedi, ben dedi sana ne geleceğim dedi, işte verdi. O motorun şekline çok kaptırdı kendini. Motorun şekli şimdi B M W G S gibi ya. Hoşuna gitti tabii o, e, onun o motor. Aldı o motoru benden. Aküsünü değiştirdi. Lastikler zaten berbat ötesi. Yani binilecek gibi değil o lastikle. İşte gitti ona özendi, bir de Metzeler lastik aldı filan. Ekranını değiştirdi. Oksijen sensörü değişti. E, motorda paslanmalar oldu arkadaşlar. iki bin on beş model motorda paslanmalar oldu belli yerlerinde. E, stop etme sorunu hala çözülmüş değil. Bakın o çok sakat bir şey. Şimdi çünkü insan Enduro'yu niye alır? Uzun yola gitmek için alır. Sen şimdi onu alacaksın, Karadeniz'e gideceksin, oraya gideceksin, buraya gideceksin, gezeceksin. Şimdi o sebepten ben tavsiye etmiyorum. Yani Çin malı olayı değil. Aletin kendini şahsına münhasır sorunları var. Şimdi sen o aleti alıp yolda kalırsın.
Yani uzun yolda acaba beni bu yolda bırakacak mı? Şöyle olacak mı? Böyle olacak mı? Tedirgin şekilde gitmemek lazım. Şimdi hemen tabii itirazlar hemen hazırdır. Hemen kullananlar hemen şimdi videonun altına yazacaklar. Ya ben işte on beş bin kilometre kullandım şöyle şöyle falan filan. Ya abi tamam eyvallah kullanmışsınız da şimdi o aşamaya nasıl geldiniz siz onu anlatın insanlara. Yani bir, bir sürü şey değiştirerek. Bir de insanlar niye model motor alırlar? iki bin on beş model, iki bin on beş model motorun beyni mi değişir? Oksijen sensörü mü değişir? Ekranı mı değişir? Egzozu mu değişir? Abi ya ne yapıyorsunuz ya yani? Ya bu sebepten bana çok mantıksız geliyor. Mesela Emre kardeşim sen ne yap biliyor musun? Bak benden sana tavsiye, bir abi tavsiyesi. Sen git abi bir tane Enduro'ya yakın olan bir şey git Suzuki Inazuma al bir tane kendine. iki bin on üç iki bin on dört model on liraya, dokuz buçuk liraya, on, on bir liraya vesaire satılıyor. Al onlardan sıfır motor alacağını. Az kilometre bulmuş böyle on iki on üç bin kilometre bul. Tak arkasını iki tane çantasını. Neymiş? Mondial'de çantalar varmış. Ruhsatı işi. Abi o çantalar kaç paralık çanta gözünüzü seveyim ya. Arkaya bir tane kask bile sığmayan bir çanta koymuş. Saçma sapan bir çanta yani. Şeylerde Çankaya'da alet takımının çantasını git al tak aynısı işte ya. Adam elli liraya satıyor çantaları yani. O çanta olayını geçin. Kaptırmayın kendinizi böyle şeylere. Ee, al bir tane Inazuma, tak sen de arkaya çantaları. Önüne de uzun bir tane cam taktırırsın. Ee, yanında da bir koruma devirleri yaptırırsın. Al sana Enduro yani. Tepe tepe kullanırsın. Yani hiç girme bence macera. Ya da git Yamaha'nın V R yüz yirmi beş modeli var, onu al. Yani mümkün olduğu kadar böyle tanıdık bilindik markalarda özellikle Enduro'yu tercih ediyorsan. Hele Enduro bir de Çin olayı olmuyor. Yok işte onu Çinli üretici varmış da Zongshen üretiyormuş da. Ya bırak Zongshen nedir ya Allah'ın aşkına. Sanki çok matah bir firmaymış gibi. Bu şeye benziyor. R K S'ler vardır ya. R K S'ler Macarlar üretiyormuş. Ulan Macarlar sanki motosikleti bir şey yani bir cami bir yere gelmiş sanki şu ana kadar bir şey yapmışlar. Macar mı? Sırf Çin dememek için ya da o aldıkları işte Çin markasını kötülememek için böyle yapıyorlar. Almayın kardeşim. Hani R X üç şu anda ben baktım fiyatına az önce on üç bin dokuz yüz elli lira diyor. on dört bin lira Çin malı motosiklet alınmaz. Bu kadar basit ya. on dört bin lira para ver git Çin malı motora bin yani. Olacak iş mi? Kesinlikle girme yani. İkinci sorumuza geldik. Abi merhaba, ben İstanbul'dan Cenk. Ben üç senedir Mondial Drift'e biniyorum. Süper Sport'a geçmek istiyorum. Sen Hyosung'a e, bayağı hakimsin. Ne dersin abi, alayım mı yoksa macera girmeye gerek yok mu? Abi çok güzel bir soru sormuşsun. Abi Hyosung benim içimde böyle e, kanayan bir yaradır. Neden? Çünkü distribütörü yüzünden rezil olmuş bir e, motordur yani aslında. Çünkü neden? Ben şu ana kadar üç tane G T iki yüz elli R aldım. Bir tane de G D iki yüz elli R aldım. Yeni. E, hatta onu da yeni sattım ben. E, Satılıyor, onu söyleyeyim yani, aldığınızda elinize patlar bir şey yok. Hyosung'un çünkü böyle Fenerbahçe, Galatasaray gibi bir şeyi vardır, bir fanatik kitlesi vardır. Alın yani, korkmayın yani, satarsınız. Şimdi sorun şu. Şimdi Hyosung'u biliyorsunuz Kanuni firması getiriyordu, Kuralkan. Şimdi o ondan vazgeçti, o Bajaj'a döndü çünkü. O bunu işte S M'ye sattılar. Unitex'te bir motora buraya sattılar. Hatta fabrikası İzmir'de S M Karşıyaka'da. Ben şimdi bu mesela G D iki yüz elli R aldıktan sonra sordum. Bu Euro dört standartı biliyorsunuz piyasayı alt üst etti. E, açtım telefon, orada bir tane bir bayanla görüştüm. Dedim kardeşim siz dedim hani bu şeyi getirmek planlıyor musunuz? Hani şimdi Hyosung Euro dört standartta uyuyor mu falan filan. Dediler ki biz dediler şu anda Hyosung'u getirmeyi artık planlamıyoruz. Yani Unitex olarak e, Hyosung getirmeyeceğiz dedi. Yani adamların şu anda yani distribütör firmanın getirmeye gibi bir niyeti yok. Şu an ellerinde iki bin on beş ve iki bin on altı model motorları satıyorlar. Hatta şimdi yeni yasaya göre işte Euro dört şu beş altı ayları kaldı. O beş altı aylık mal çekecekler büyük ihtimal. Satabildikler satacaklar. Ondan sonra kullanıcı yedek parça konusunda yalnız bırakacaklar. Onu söyleyeyim yani size. Kuralkan bunu yaptı. Onun bir süre sonra bence S M firması da yapacak. Zaten yapmış vaziyette şu anda. Neden? Şimdi mesela bakın iki bin on üç iki bin on dört modellerin arkadaşlar birçoğunun parçası yok. Bunlar, bu firmalar hani parça elinde parça bulundurma şey zannediyor. Hava filtresi, yağ filtresi, işte e, aynaları e, olmasını zannediyorlar ki parça var. E, bunun granajı mesela bakın iki bin on üç model Hyosung'un granajları yok mesela. Paranızla kaç para kaç para alacağım diye bulamazsınız. Yok yani öyle bir şey yok. Ön camını bulamazsınız. Anca mesela neleri bulursunuz? iki bin on birden eski kasa diye tabir ettiğimiz iki bin on birden öncekileri Face grupları var işte hyosung G T iki yüz elli Türkiye diye. Orada gidersiniz abi işte ön cam var mı bilmem ne var mı o hale düşersin. Yani yedek parça konusunda hyosung şu anda gerçekten özellikle son iki yılda çok sıkıntı yaşamaya başladı. Ben mesela ne yapıyordum? Ben korkmuyordum mesela. Neden? Ben eskiden Hyosung Search'te bir site vardı Kore'den. Direkt kendi sitesi zaten fabrikanın. PayPal e, kartım vardı. Gidiyordum ben oradan kendim sipariş ediyordum. altı günde bütün parça elime geliyordu. Bir de onları yazıyordum kardeşim işte elli doların üzerine yazmayın falan, gümrüğe takılmasın falan diye böyle İngilizce yazıyordum. Onlar tamam diyorlar, sen merak etme diyorlardı. Geliyordu. Yani şu ana kadar parça sorunu yaşamamıştım. Ondan ben gittim aldım zaten onları. Ee, ama şimdi Pay, sağ olsun geçen Haziran ayında e, ülkemiz o PayPal şeyden kaldırdı. Gümrük de uyandı böyle. Burada çok ciddi bir alışveriş oluyor. Bu AliExpress'ler şunlar bunlar. Şimdi arkadaşlar gümrüğünü ödersiniz. Ki parça lazım olduktan sonra ödeyin o gümrüğü. Hiç sorun değil yani. Senin işin görülsün maksat. Ama şöyle söyleyeyim, gerçekten güzel motordur. Kullanması zor motordur. Detaylı incelememi zaten videomdan bakarsın. Ama yedek parça konusunda çok büyük sıkıntıları olacak. Hatta iki bin on yedi ve iki bin on sekizde bu sıkıntının iyice artacağını düşünüyorum. Ondan ben olsam şu anda biraz onu rafa kaldırıp bekletirdim bu hyosung düşüncemi diyorum. Üçüncü sorumuz Muğla'dan Eren Spy yazmış. Abi demiş, motovloggerlar hakkında ne düşünüyorsun? En sevdiğin motovloggerlar hangisi? Teşekkür ederim.
Şimdi motovloggerlar hakkında ne düşünüyorum? Tabii benim de sevdiklerim var. Mesela onu söyleyeyim. Ee, tabii şimdi vlogger olarak değil de Altın Elbise adam gerçekten iyi bir adam yani. Bu motor camiasına çok çok böyle e, bir şeyler katan bir adam. Ben onu seviyorum, Altın Elbise adamı. Ee, sonra motorcu abi de bir arkadaşımız var. O da çok böyle dürüst, çok düzgün bir çocuk. Yani ben mesela insanlığı da çok fazla ön plana tutuyorum. Ee, sonra mesela Amerika'da yaşayan tek tabanca var. Gerçekten müthiş bir çocuk o da. Ee, yani ben mesela şeyde beni çok tavlamıştı o. Ramazan ayında Amerika'da oruç tutuyor ve motora biniyor filan. Orucunu açıyor. Yani on numara bir çocuk. Ee, tam böyle bir Türk. Ee, çok hoşuma gitti onun orada e, duruşu, davranışı. Ee, sonra beta sürümü var işte. Beta sürümü de faydalı bilgiler vermeye çalışıyor mümkün olduğunca. Yani bunları seviyorum. Geri kalan şimdi tabii bazıları var mesela sırf şorola yani. Vır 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 artık yani e, yok şöyle yok böyle yani yaşının adamları değil yani. Onları ondan böyle böyle bir kez seyredip öf diyorum yani, kapatıyorum ama ben genelde şu tarz hani bir motovlogger, yani bana bir şeyler katan, ekipman konusunda, motosiklet konusunda hani bir inceleme, bir fikir sahibi olduğum kanalları mümkün olduğunca seviyorum yani. Ama onun haricinde çok da gereksiz insanlar olduğunu düşünüyorum. Evet. Dörde bakalım. Adana'dan İlker yazmış. Abi ehliyetimi yeni aldım. Başlangıç için scooter düşünüyorum. Güzel, mantıklı İlker. Bravo. Sorun çıkarmayacak parçası ucuz scooterlar hangisi? Hangisiyle başlamalıyım? İlker kardeşim Adana'dan yazmışsın. Ee, bence Kymco ya da S Y M'ye yönel. Ee, Kymco ve S Y M'nin, bakın S Y M'nin G T S iki yüz elli modeli var. Çok güzel bir motordur o. Yani e, amortisörleri falan çok rahattır. Biraz hani max scooter havasında ama kullanırsın diye düşünüyorum. Ee, bir de Kymco'nun Exciting diye modeli var. Onu düşünebilirsin. Ee, yine bunların bir alt modelleri var. Mesela S Y M'nin H D iki yüz D modeli falan var işte. Ee, Kymco'nun var aynı şekilde iki yüz Grand, şey, Grand Dink diye modeli var. iki yüz C C. Dink iki yüz diye geçer. Onlara bakabilirsin. İşte Japonlardan bakabilirsin. Ufak, yani ne bileyim Honda P C X falan bakabilirsin ama yani e, o kadar para vermeye gerek yok. Çünkü benim söylediğim motoru daha hesaplı bulabilirsin. Başlangıç için kullanacaksın sonuçta. Bunlardan başlayabilirsin diye düşünüyorum. Beşinci soru. Merhaba, ben Mert Gül, Antalya'dan. İkinci el motor alırken nelere dikkat etmek lazım? Şöyle bir toparlarsanız sevinirim. Ya bununla ilgili biraz birkaç şey söylemiştik aslında video ama toparlayalım. Şimdi arkadaşlar bir kez şöyle bir şey var. Motoru göstermeden almayın. Yani gidin. Bir de ben şey söyleyeyim. Bakın, bak, sokak arası tamirsini göstermeyin motoru. Böyle güzel servisler var. Yani bu işi gerçekten meslek edinmiş insanlar var. Onlar da dediğim gibi bak, baktığı motorlarda anlarsın zaten. Suzuki, Kawasaki, Honda falan böyle sağlam motorlara bakarlar. Böyle altı yüzlük falan. Onları bir götürün. En önemli dikkat etmeniz gereken nokta şasisi arkadaşlar. Yani şasisinde oynanma olmaması lazım motorun bir. İki, motorun makinesinin yani motor bloğunun düzgün olması lazım. Bakın geriye kalan her şey bir şekilde halledilebilir. Ee, şimdi bir de motordan motora fark var. Ee, şimdi mesela şöyle söyleyeyim size. altı yüzlük bir motor alacaksınız. Şimdi altı yüzlük motorlarda arkadaşlar mesela şöyle söyleyeyim ya da binlik bir motor alacaksınız. Honda C B R bin R R'ın en son e, Granaj setini sormuştuk biz. dokuz bin beş yüz lira gibi bir fiyat verdiler bize. Şimdi Honda bin R falan mesela düştü. Adam mesela diyelim ki bir kazaya karıştı. İki tane granaj değiştirdi. on bin liraya yakın bir para gidebilir. Yani bu o motorun bittiği anlamına gelmez. Bakarsın sen granajı düzgünse, makinesinde bir şey yoksa o motorun hasar kaydı bile olsa al, korkma. Zaten şimdi şöyle bir şey var. altı yüzlük binlik motorların, açık konuşuyorum, yüzde doksanında hasar kaydı var zaten. Yani girin bakın abi diyor. Zaten hepsini de ilanlarda göreceksiniz. Ee, işte diyor makinesinde bir şey yok, şasisinde bir şey yok ama sekiz bin lira hasar kaydı var. İşte bilmem neyi bana yüklemişler falan da filan da. Ona bir baz alın. Onu da sağlam bir tamirci anlar zaten. Bakar. Ee, hani hasar kaydını çok kafaya takmayın yani. Ha tabii e, şimdi motor alınmış, bir daha baştan yapılmış, o ayrı mevzu. Onlara hiç girmeyin. Çünkü şasisinde arkadaşlar oynama olduğunda o motorun <clears throat> ister istemez motorun gönyesi kayıyor yani. Yüksek hızlar daha belli oluyor. Girmeyin yani. Makinesinde çok oynanmış motorlara girmemeyi tercih edin. Bir de makineleri, eğer aldığınız makine bilgisayara bağlanan bir makinesi mutlaka bağlatın bilgisayara. Mesela bak o az önceki arkadaşım hyosung dedi ya. Hyosung'daki en büyük sorun o olur aslında. Şimdi mesela bakın bende onun hata kod listesi var. Şimdi normalde yurt dışında servislerin çoğunda onun bilgisayarı var. Adam Hyosung'u bağlıyor bilgisayara. Bakıyor. Aa diyor ki kardeşim şu sensör. Bu sensör tak diyor değiştiriyor. Bizde yok. Bizde o servis yok zaten. Yani en başta adam gibi bir servis olan firma değil. Ee, gidiyorsun adamların eline böyle bakıyorlar deneme yanılma yöntemiyle. Yani o şeylere girme. Mümkün olduğu kadar e, işte temiz motor bulmaya çalış. Az kilometre yapmış motor her zaman avantajlıdır. Model motor her zaman avantajlıdır. Ee, bunu artık söylemeye bile gerek yok. Yani götür göster yani. Olay bu. Peki altıncı merhaba demiş, ben Ali Türkmen abi, motosiklet tarzımızı neye göre belirlemeliyiz? Bak bu çok güzel bir soru. Şimdi e, neye göre belirlemelisin? Tamamen ihtiyacına göre, fizik, e, fiziğine göre vesaire belirlemelisin. Nasıl oluyor bu iş? Şimdi bak, birçok arkadaş mesela alıyor motoru. Mesela X diyelim bir motor alıyor kendine. Sonra üç ay sonra, dört ay sonra bir bakıyorsun sahibinden nokta com'da koyuyor. Abi bana göre değilmiş. Mesela bu skuterlarda çok olur. Şimdi scooter biliyorsunuz çok rahatlıktır şehir içerisinde. Gaz fren yürü git böyle. Alır adam üç beş ay sonra sıkılır ya der ben vitesli motor kullanacağım. Şimdi bakın bu tercihlerinizi mümkün olduğu kadar ilk başta bir kağıda böyle yazın. Ya ben bu motoru nerede kullanacağım? En çok kilometreyi nerede yapacağım? Şehir içinde mi yapacağım? Şehir dışında mı yapacağım? Şehir içinde yapacaksan eğer çok yüksek C C bir motor almana gerek var mı? Ama hız merakım var. Diyorsun kardeşim ben adrenalin bağımlısıyım. Ben otobana çıktım şöyle bir iki yüz, iki yüz yirmi, yüz seksen ne görürse görmek istiyorum. Ee, o zaman tabii sen gideceksin süper sport alacaksın. Abi ben şehir içerisinde kullanacağım. Çok fazla sürat merakım yok. O zaman sen düşük C C vitesli motor alacaksın ya da işte ne yapacaksın? Bir scooter alacaksın, kullanacaksın. İşte abi biz çok yola gidiyoruz. İşte e, Uzun yoldayız sürekli falan. O zaman sen gideceksin işte enduro tarzı falan vesaire alacaksın. Abi ben işte görüntü peşindeyim biraz, hani böyle biraz şey olsun, chopper tarzı olabilir vesaire. Yani en çok kilometre yaptığınız alanı düşünün ya da hevesinizi ne olduğunu düşünün, ona göre alın. Ee, gerçi şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, ilk başlarda hiçbir zaman hani şimdi binmeden çok tarzını anlayamıyorsun. Mesela bak şimdi ben normalde süper sporcuyum aslında. Yani ben yarış motorunu çok seviyorum. Yani o zaman motor kullandığımı anlıyorum. Ama işte şu ara mesela birkaç tane Enduro'ya bindim. Geçen gün gene mesela o Suzuki D L bin e, Enduro'ya bindim arkadaşlar. Yani müthiş bir makine ya. Gerçekten racing gibi gidiyor alet. E, çok dengeli, çok rahat. Yani Enduro'ya dönebilirim artık. Yaş geliyor zaten. kırkları geçtik. E, o sebepten yani tarzınızı tamamen isteğinize göre ne yapacaksınız belirleyeceksiniz. Peki yedinci sorumuza geldik. Bitirmek üzereyiz. E, merhaba Ankara'dan ben e, Cem ben. Daelim roadwin incelemiştin. Motoru aldın mı? Gerçekten alınacak bir motor mu? Şimdi daelim roadwin bende kaldı. dört yüz kilometre falan kullandım. Ee, son anda adamla anlaşamadık. Yani adamla arkadaşımla anlaşamadık. Neden? Şimdi sağ granajında bir kırık vardı. Ee, sinyalin etrafında böyle üç tane çatlak vardı böyle. Ben şimdi biraz takıntılı bir adamımdır. Yani benim hoşuma gitmez öyle şeyler. Ee, dedim kardeşim bak bu değişecek dedim yani. Bunu dedim gel düş masraftan al. Sorduk işte yedek parçasını. dört yüz on sekiz lira gibi fiyat istediler yan granaja. Yani çok abartı bir rakam değil. Çok ucuz da değil ama e, dedim bak bunu düş alayım falan. Ben abi ben de düşmem zaten de düşeceğim kadar düşeceğim dedi yani. İyice öldürdün sen de motoru falan da filan da yaptı. Vermedi bana. Tamam kendi bilir. Alınacak bir motor mu? Bence alınacak bir motor. Ee, şimdi neden? İncelemesini yapmıştım gerçi. İşte ön amortisörleri aşırı yumuşak. Çünkü o ben söyledim büyük bir ihtimal Brezilya serisi gelmiş bize. Brezilya hükümeti buna demiş ki bana demiş benim yollarım bozuk. Ee, ön amortisörleri demiş çok yumuşak yap bana. Tamam demiş bunlar da. Aşırı yumuşak yapmışlar. Ee, Yani böyle bir süper sport şeyinde değil yani. Bayağı böyle şehir içinde çok rahatlıkla kullanıcı motor. Yani oturuş pozisyonu falan çok rahat. Benim çok hoşuma gitti o. Yani böyle hayvansal bir titreşim yok. Onu söyleyeyim size. Herkes böyle titreşim titreşim falan vesaire. İşte daha önce Barkın abinin incelemesi, Altın Elbise adamın incelemesi onu mahvetti yani o motorun. Bir de iki bin on ikide gelmiş, bir daha da gelmemiş. Yani iki bin on beş, iki bin on dört yok yani öyle motor. Sadece iki bin on iki serisi var. Piyasa dönüyor işte o seri. Yedek parça sıkıntısı şu anda yok. Alınabilir, alabilirsin yani. Ee, Asya Motor işte on sene garanti veriyor zaten. Yani iki bin on ikiden iki bin yirmi ikiye kadar yedek parça temini sağlayacaktır sana. Valla ucuz bulursan, hani şöyle beş lira gibi falan bulursan al. Ama daha fazla para verme bence. Yani böyle ben görüyorum internette yedi buçuk sekiz falan istiyorlar. Yani iki senedir üç senedir satılık o motorlar. Satamıyorlar. Ee, lastik alacaksın iki tane. Çünkü Swallow mu ne üstünde bir tane lastik var böyle. Berbat harbiden yani lastikleri. Benim mesela bindiğim motorda Pirelli Diablo Rosso vardı mesela. Yani o ondan benim hoşuma gitti o motor. Yani ulan dedim zaten hesaplı alacaktım. Zaten dedim bunun lastikleri dedim bin lira yani. O mantıkla alacaktım. Anlaşamadık ama alabilirim. Belki ileride videosunu da çekerim yani. Belli de olmaz.
Abi baba, Bajaj Pulsar iki yüz R C nasıl bir motor, alınır mı sence? Abi alınır, niye alınmasın? Yani alınır yani ya her motor alınır aslında. Yani kullanmasını biliyorsan, e, internet alışverişini biliyorsan vesaire gidersin, bulamazsan bile yurt dışından bile getir aslında bulursun ama şimdi Bajaj Pulsar iki yüz R C'yi ben bindim. Gidon açısı böyle yani racing gibi değil yani. O motor yani o da işte aynı Daelim'e benziyor işte oturuş pozisyonu olarak. Gerçekten direksiyon çok arkada. Bir de ne bileyim şimdi ben böyle büyük motorlara çok mu alıştım ettim. Benim gözüme ufak geldi o motor mesela. Yani o C B R gibi. Mesela ben C B R iki yüz ellileri tam sorunsuz motorları sevmiyorum. Bana çünkü hitap etmiyor. Çünkü benim altımda ufak kalıyor motorlar. Şimdi işte az önce dedi ya arkadaşım abi tarzını niye belirleyeceksin? Yani şimdi ben mesela C B R iki yüz ellinin bütün teknik özelliklerini biliyorum, detayını biliyorum. Ben söker takarım komple o motoru ama abi benim altımda oyuncak gibi kalıyor motor. Mesela R C iki yüz de benim altımda oyuncak gibi kaldı. Böyle. Yani ondan ben ne kadar da böyle güzel olsa o motoru almam yani, açık konuşayım. Ee, ha onun haricinde çok sorun yaşadılar mı? Bir ara bir stop etme sorunu yaşandı o motorlarda. Yani iki yüz N S'de de yaşandı ama çözdüler gibi o sorunu. Onun haricinde yedek parça sorunu yok. O noktada çok güzel. Yani Kanuni orada bayağı bir yedek parça skalası sunuyor. Aşırı pahalı falan da değil. Ama şimdi fiyatları o motorun geldi on dokuz mü? Yani on bir liraya yaklaştı yani. Yani on bir liraya verdikten sonra o motoru alır mıyım ben? Ben almam. Ben on bir liraya giderim ikinci el Japon alırım. Gene o motora o parayı vermem. Onu mesela on bir lira vereceğine abi on üç liraya hatta on iki buçuk liraya bile sıkışan bazen R yirmi beşler satılıyor yani. on beş bin kilometre, on altı bin kilometrede. Git onu al ya. Yani şimdi R yirmi beş de e, kült oldu biliyorsunuz. Bakın her örnekte, her lafımızda R yirmi beş, R yirmi beş. Ya çok güzel motor yapmış herifler. Yani orada bir şey diyemiyorsun ondan. Ee, ama mesela R yirmi beş de benim altımda gene ufak kalan bir motor mesela. Yani ondan ben mesela Racing seçim büyük ihtimalle gene işte altı yüzlükten devam edeceğim yani. altı yüzlük bir motor alacağım. Çünkü onlar büyük yani. Hyosung'u da ondan seviyorum işte mesela. Hyosung'u oturuyorum bana tam geliyor bedenime. Öyle güzel bir motor. Evet. Merhaba demiş. Ben İzmir'den Kemal Güven. Daha önceden Kawasaki Ninja iki yüz elli R kullanmıştım. Evet. Bence parasına göre en mantıklı motorlardan bir tanesi. Siz ne düşünüyorsunuz? Deneyimleriniz nelerdir? Abi deneyimlerim neler? Şimdi Kawasaki Ninja iki yüz elli R çok güzel bir motor. Yani müthiş bir motor gerçekten. Onun o motor sesine, e, egzoz sesine hastayımdır ben. E, hiç, makinesi hiç sorun çıkarmaz ha. Yani istediğin kadar gaddar kullan onu. Makinesi bir C gibi çok gaddardır onun makinesi. E, bozulmaz yani. Bir tek işte eleştirdiğimiz nokta, ben onunla kaza yaptım. Ee, böyle önüme Narlıdere'de gidiyordum İzmir'de. Önüme bir tane böyle bir araç fırladı. Baktım yani gireceğim artık yani. Ben yatırdım motoru. Motor böyle bu tarafa, ben bu tarafa. kırk metre sürüklendik motorla. Tabii şimdi karşı taraf suçlu çıktı raporlardan sonra. Ben onu verdim işte şeye, göçmen motor var işte şeyde, Kawasaki servisi. Oraya verdik.
Tamiri yapıldı motorun. Arkadaşlar mesela ne değişti? Sağ sol gidon değişti. Sağ sol granaj değişti. Ayaklıklar değişti. Egzoz değişti. Egzoz sacı değişti filan. sekiz bin yedi yüz elli lira, o zaman üç sene öncesinden bahsediyorum. üç sene önce sekiz bin yedi yüz elli lira hasar kaydı çıktı motorda. Sonra ben o motoru zaten yok paraya sattım. Yani artık yani çünkü şasisinde de bir hafiften bir eğilmeler oldu, bir şeyler oldu. Yani işlemi yaptık yani motora. Yani aslında perte çıkması lazım. Çıkarmadı sigorta şirketi ısrarla. Yani şöyle söyleyeyim sana, yedek parçası muazzam pahalı bir motor. Yani e, düşürmeyeceksin. Ya da aldığında böyle hemen yanlarına böyle bu koruma takozu falan yaptıracaksın. O, o şekilde kullanırsın yani. Ama onun haricinde yedek parça konusunda e, aşırı pahalı. Bak yine bak incelemem, bak benim Kawasaki bir incelemem var. Orijinal bir video değil gerçi, üstüne yazı yazarak incelemiştim ama. E, bak orada ben sana değinelim işte orada aktarayım. Ama onun haricinde alınır. Ama gene sen şimdi güzel bir Kawasaki on liradan aşağı alamazsın, onu söyleyeyim. Hatta böyle iki bin on üç model ve düşük bir kilometre falan arıyorsan on iki lirayı falan gözden çıkaracaksın. Yani alınır mı alınır. Ama şimdi şöyle oldu. Yani yüzü eskidi. O biliyorsun göstergeler işte bayağı eski kaldı. Yani işte o yüz tarafı eski kaldı. Şimdi yeni motoru R yirmi beşe falan bakıyorsun, yine R yirmi beş. Yani ne bileyim onların yanında biraz eski kaldı diyorum, diyorum sana. Evet, son soru abi işte R yirmi beş hakkında ne düşünüyorsun demişler, onu sona bıraktım. Abi R yirmi beş gerçekten çok güzel bir motor. Makinesi yedi bin devirden sonra yani lanet bir makine gerçekten. Kesinlikle başlangıç motor olarak kullanılacak bir motor değil, onu almayın. Bak bir hafta içerisinde bir yere yapışırsınız. Lastikleri değiştirmeniz gerekiyor çünkü çok kuvvetli motor, I R C lastiklerle binilmez. Ee, hemen bir Pirelli Diablo Rosso serisinden çakmanız gerekiyor. Onun haricinde çok sorunlu motor değil. Ee, bir yer onun e, benzin pompası, yağ pompa, yağ pompasıyla ilgili bir soy şey çıktı, bir sorun çıktı yani internette bayağı bir dolaştı. Servis geri çağırmış falan vesaire, yağ pompasını falan değişim falan oldu. Onu alırken lütfen bir sorun yani yağ pompası ile ilgili işlem yapıldı mı falan da filan da yapılmadıysa da Yamaha'ya götürün onu aldıktan sonra bir gösterin, sorun. Öyle bir sorun dolaştı çünkü oldu. Ee, onun haricinde bazı yerleri, bazı yani tümü değil, belli kısımları harbiden Çinli motorlar gibi plastik olarak orada çok eleştiriyorum. Zaten o, o şeyi çoğu insan şeyde oldu. Yani çoğu firma e, yeni model üretim motorlarında o şeye girmiyor. Yani eskisi kadar plastik kalitesi kullanmıyor. Mesela bak bende iki bin altı Majesty dört yüz var. Plastik kalitesi muazzam mesela. Ama git mesela X-Max dört yüz mesela serisine bak. Aynı kalite göremiyorsun. İşte o ön granajda da ayrılıklar var. Yani vesaire şudur budur. Ama onun haricinde alınacak motor sıfır fiyatta biliyorsunuz zaten zamlandı. on sekiz bin liraya dayandı. Ee, ne adı? İkinci el alın. Yani bulursunuz temiz. Şimdi şöyle bir şey var. Motorda bilgi, yani sakat bir şey söyleyeyim size. Hani birçok arkadaşın dikkat etmediği bir olay o. Şimdi R yirmi beşte ya da şöyle söyleyeyim, en çok satılan motorların başına gelen bir olay vardı. Bizim galeri camiasında bu çok olur. Nasıl?
Mesela bak ben size bir örnekten açık, örnekle açıklayayım bunu. Ben e, Fiat'te bir tane Doblo aldım. Fiat Doblo, işte dizel. O zaman benzin pahalanıyordu işte. Lan dedim bir tane dizel bir Doblo alayım. İşte e, aile arabası, gezeriz, bineriz filan. Bindim, hatta o arabayla yüz doksan bin kilometre yaptım ben. Ondan sonra satacağız arabayı ki model de yani yalan olmasın iki bin on dört ya da iki bin on beş model bir arabaydı yani. iki bin on üç müydü ya? iki bin on üçtü. iki bin on üç modeldi. Koyduk abi. İnternete koyuyoruz. Bir tane Allah'ın kulu kalkıp bir aramıyor. Kaç para istiyorsun kardeşim? Var mı vurul? Yani Allah Allah. Bir sene, iki sene. Galericiyiz. Galeride duruyor araba. Sahibinden nokta com'a koyduk. Oraya koyduk, buraya koyduk. Her yere koyduk yani bir satılık ilan sitesinde. Satamıyoruz. Bakın arabamda bile vuruk çarpık değişen de yoktu yani. Bir kilometresi vardı işte. iki yüz bin kilometre civarında, iki yüz elli bin miydi? Kaç neyse işte. Kilometresi vardı. Satamadık arabayı. Sonra ben artık o arabayı öyle bir takasa tukasa falan soktum böyle iki sene sonra öyle sattım yani. Şimdi niye diyeceksiniz abi satamadım vesaire. Abi o kadar çok emsali var ki motorun. Yani fiyat o kadar çok satmış ki motoru, o işte arabayı. O sebepten adamın yani böyle yani alıcı karnını kaşıya kaşıya böyle arıyor. Mesela sen istiyorsun atıyorum mesela iki bin on üç model motora mesela R yirmi beş yaşında dönelim. iki bin on beş model motora istiyorsun mesela on dört bin lira. Bir bakıyorsun adam ilan giriyor. Diyor ki iki bin on altı model diyor. iki bin on beş model diyor. Mesela on üç yedi yüz elli diyor. Ondan sen motorunu satamıyorsun. O sebepten R yirmi beşi hesaplı alabilirsiniz. Pazarlık edin. Çünkü emsali yelpazesi çok olduğu için arkadaşlar çoğu satıcı hemen tak diye elinden çıkartamıyor. Eğer takas tukas yapmıyorlarsa. Nakit olarak tak diye çıkartamıyor. Ee, zaten mesela on beş on altı falan istenenler de gidiyor adam sıfırını alıyor zaten. Hani o da var. Artı bayide şu anda mesela İzmot'ta iki bin on beş modelleri var. Onları daha ucuza al-, satıyorlar. Yani on sekiz bin falan diyor ama siz gidin orada on altı bin lira falan alırsınız yani o motorları. Ee, onun haricinde güzel motor alınabilir diye düşünüyorum. Evet, çok fazla uzatmayalım. Ee, on soru ve onunla da yanıt verdik. Sorularınız için motomania otuz beş et hotmail nokta com adresine, e, maillerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, mümkün olduğunca dediğim gibi soruların yanıt vermeye çalışacağım. Kanalımız arkadaşlar ticari bir kanal değil, onu söyleyeyim başta. Hatta bakın benim bir hesabım var, onu da kapatacağım. Yani biz bu işi kanalın mümkün olduğu kadar e, ticari boyutu taşımamaya hedefliyoruz. Yani öyle bir şey, yani benim zaten Allah'a şükür gelirim başka yerlerden var. Yani bir de kalkıp da YouTube'dan da oradan da gelsin, buradan gelsin, onu sallıyorum artık. O sebepten az önce bir arkadaş sordu, motovlogger hakkında ne düşünüyorsun diye. Bazı motovloggerlar mesela e, İstanbul'da özellikle üç beş tane firmanın uşağı haline geldiler. Biz görüyoruz yani bunu. O çağırıyor, gel bizim dükkanda kask ekipman incele. Bu çağırıyor bilmem ne yap falan, şudur budur. Ben mesela Olcan motor vardı. Onun videosunu çekmiştim ikinci yere gittim. Adama dedim kardeşim bak e, tamam senin motorlarını tanıtacağız ama bizim izleyicimize bir şey hediye et, bir şey yap yani. Adam dedi ki ben abi ücretsiz de ekspertiz yapayım.
Bak on numara bir arkadaş mesela o konuda. Mesela birçok arkadaş gitmiş. İşte bak az önce dedik yani ikinci el motor alırken en azından İzmir'deki arkadaşlar oraya gidip ücretsiz ekspertiz yaptırabilir. Biz İzmir'de mesela böyle bir şey şansı sunduk. İstanbul'da da bunu yapabilirler vesaire. Biz mümkün olduğu kadar e, parasal işlerle işimiz yok abi. Neyse o, eksisi artısı ama acımasız bir şekilde e, ama iyi niyetli ama kötü niyetli vesaire bir şekilde ortaya koyacağız yani. Olay bu. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.